Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Siz de birçok sosyal yardım parasını almak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanız yeterlidir. Hemen videoma geçeceğim. Biliyorsunuz geçen ay çok üzücü bir deprem yaşadık. Bundan dolayı bazı ödemeler öne alındı. Sürekli soruyorsunuz SED yardımları ile ilgili neden paramız yatmadı diye. Arkadaşlar geçen ay depremden dolayı emekli maaşlarına kadar öne alınmıştı ve erken yatırıldı. Bunlardan biri de SED yardımıydı. 11'inden beri soruyorsunuz. Ben de biliyorsunuz net bilgiler olmadan size aktarmıyorum. Her zaman bilgileri aile.gov.tr'den sizlere iletiyorum. Bugün hem Derya Yanık Bakan Twitter'dan açıklama yaptı hem de resmi sayfada paylaşıldı. SED paraları hesaplara şu an yatırıldı. Biliyorsunuz ziraat üzerinden alınıyor. Şu an itibariyle yattı ama siz yarın itibariyle hesaplardan çekeceksiniz. Biliyorsunuz Ziraat Bankası'na, hatta haberi şöyle açayım size. Ziraat Bankası üzerinden bu paraları alıyorsunuz. İlk defa alacaklar da mevcut arkadaşlar E-Devlet'ten SED sorgulama yapabilirler. Paralarla ilgili bakan az önce kendisi de açıklama yaptı. Twitter'dan duyurdu. Şu an sisteme girildi arkadaşlar. Yarın öğleden sonra paralarınızı alacaksınız. Israrla soruyordunuz. Bugün bilerek paylaştım bu videoyu çünkü bakan da bugün bu konuyla açıklama yaptı. Yattı ama şu an hesapta görmüyorsunuz. Yarın herkes hesaplarını, ziraat hesaplarını kontrol etsin. Siz de SED yardımı almak istiyorsanız kanalımızda bununla ilgili videolarımızı izleyebilirsiniz. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.